Sayın Akbulut, buyurun lütfen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, saygıdeğer bürokratlar, öncelikle Sayın Bakanımıza kendisinden önceki Sağlık Bakanları gibi Burdur'u bilmiyor mu ki acaba diye soracaktım. Ama az önce bir yerel gazetenin haberinde gördüm ki cumartesi ya da cuma günü zannedersem Burdur'da Sayın Bakan'ın programı olacakmış. Kıymetli Bakanım, Burdur'da biliyorsunuz bir, bir sağlık skandalı yaşandı diyalizle alakalı. O skandalın yaşandığı hastane on bir Aralık iki bin yirmi üçte açılan Burdur Devlet Hastanesi'ydi. Ve o gün gittiğinizde de Burdur'da umarım çok iyi tahlil edersiniz. Burdur'daki tek hastane. Yani ilçelerle beraber toplam bir üç yüz bine yakın bir nüfusa hitap eden Burdur'un ilindeki tek hastanesi. Yani bir alternatif yok. O günkü diyaliz skandalında da otuzu geçik hasta ne yazık ki başka bir hastane olmadığı için etraftaki illere sevk edilmek durumunda kaldılar. O hastane yapılana kadar Burdur'daki birçok yurttaş bir önceki hastanede, yıkılan hastanede bir anjiyo ünitesi dahi olmadığı için bir kalp krizi geçirdiğinde bir dil altı hapı verilip yine çevredeki hastanelere gönderiliyorlardı. Ve birçok Burdurlu hemşerimiz Sayın Bakan ne yazık ki o yollarda vefat etmek zorunda kaldı. Kıymetli Bakanım, dinlerseniz seviniriz. Bunları biz zaten biliyoruz da siz bilmiyorsunuzdur diye size anlatıyoruz. İle gittiğinizde de umarım iktidar yetkilileri size anlatacaktır. Ama arkanızdaki bürokratla konuşacaksanız biz sonra size gelip özelde anlatabiliriz. Sayın Bakan, Burdur'a çok acil bir şekilde eğitim araştırma hastanesi ya da tıp fakültesi yapılması gerekiyor. Yıllardan beri dilimizde tüy bitti söyleye söyleye ama sizden önceki bakanlar gibi siz de buna duyarsız kalırsanız Burdur'daki birçok vatandaş sağlık konusunda yeterli hizmeti almaya devam etmemeye devam edecekler daha doğrusu. Yine ilimizdeki aile hekimlerinin, daha doğrusu ilçelerimizde sadece bu kadar düşünün, tek hastane olmasına rağmen ilde onlar bile şikayet ediyorlar. Bu sizin aile hekimlerinin üzerindeki son getirdiğiniz yönetmelikten. İşte diyorlar ki ağrı kesici, mide koruyucu ya da herhangi bir antibiyotik yazdığımızda maaşımızdan kesiliyor diyorlar. Her beş dakikada bir hasta muayene etmek zorunda kalıyoruz diyorlar. Kendi hastaları yedi defa başka sağlık kuruluşuna başvurursa yine maaşlarının kesildiğini anlatıyorlar. Sağlıklı olduğundan dahi gelmeyen hastadan bile maaşlarının kesintiye uğradıklarını söylüyorlar. Ve doksan altı saat nöbet sorumluluğu olduğundan bahsediyorlar. Sayın Bakan, bu doktorlarla bir alıp veremediğiniz yoktur umarım. Yarın bugün bunları da özel hastanelere, başka illere kaptırırsak Afgan, Suriyeli falan doktor mu getirmeyi düşünüyorsunuz? Ne yapacağız da bir daha doktor bulacağız? Bu anlamda doktorlarımızın üzerindeki bu baskıyı kaldırmanızı sizden rica ediyoruz. Ve az önce söylediğimiz gibi Burdur'umuza bu yıllardan beri eksik kaldığı sağlık anlamındaki yatırımları tamamlamanızı sizin yeni döneminizde sizden bekliyoruz. iki bin yirmi beş yılı yatırım programınızda zannedersem yok ama bir kez daha eğer böyle bir değerlendirme imkanınız varsa Burdur'a yapılacak yeni sağlık hizmetlerini tüm Burdurların beklediğini tarafınıza bildirmiş olayım. Cuma ya da cumartesi gittiğinizde de siz de isterseniz bir kontrol edin. O üç yüz bine yakın nüfusu olan bir şehre tek hastanenin yetmeyeceğini sizler de çok iyi bilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum Sayın Tahtasız.
Bir dakika, niye bulamadım?